Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık bahsettiğim gibi D G S videosunu çekmenin zamanı geldi. Size elimden geldiği kadar tecrübemi, deneyimimi ve o süreçte neler yaşadım bunlardan bahsetmek istiyorum. Anlatsam ben şu an şurada bir saat anlatırım ama siz sıkmadan olabildiğince kısa şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi sınavı düşünme ve hedefi belirleme konularına gelirsek. Ben dört yıllık Adalet Meslek Lisesi mezunuyum ve ortaokuldan beri en az hatırladığım kadarıyla hukuk isteyen bir insanım. Şimdi hukuk istiyorum ama gittiğim lise bana ek puan verir sanarak gittim. Ama öyle bir şey olmadı asla ki matematik görmediğimle kaldım ki bu ülkemizin kanayan bir yarası maalesef e, meslek liselerinde matematiğin yeterli gösterilmemesi. Yani mat iki diye bir şey bende yoktu asla. Ve ben dört yıllık siyaset bilimi, kamu yönetimi gibi istemediğim bir bölüm kazandım. Niye gittim bilmiyorum. on yedi yaşındaydım. Yani bir yıl daha kalma gibi bir durum söz konusu değildi. Çünkü ben oyun bağımlısı birisiydim. Ailem tabii ki de bana güvenmedi bu konuda. Gittim ama tabii aynı zamanda da Adalet Meslek Yüksekokulu'na kayıt oldum. Ama D G S'den haberim bile yok. Yani ek bir ikinci üniversite olsun diye biliyorsunuzdur, lisans okuyorsanız ikinci üniversite adı altında kayıt olabiliyorsunuz iki yıllık programlara da. Her neyse ben kayıt oldum ama yine D G S çok çok deli aklımda yok yani. Çünkü yeni bir üniversiteye gitmişsiniz, üniversiteye geldim kafasındasınız. Birazcık durayım diyorsunuz sanki çok çalışmışım gibi. Sonra ben o iki yıllık o yüksek okulu bitirdim. Yani aslında çok kayıtlı insan var toplumumuzda şu an. Ama benim en büyük avantajım hukuku çok istemem. Ne kadar sınavı düşünmesem de ve Adalet Meslek Lisesi mezun olmam yani o dersleri gördüm sonuçta. Full program dersleri görmüştük. Yani özel hukuk nedir vesaire az çok biliyordum tabii ki de. Birazcık da yani çok oyun oynuyordum ama bağımlıydım da derslere. Yani ortalamam kötü değildi. Sonrasında ben üçüncü sınıfta bırakacaktım neredeyse o dört yıllığı. Zar zor yani böyle ittirmeyle falan bitirdim. Çünkü istemiyorum asla yani. Aklım hukukta. Hukuk fakültesine bir yolda girmem gerekiyor diye düşünmeye başladım. Özellikle son sınıflarda bu biraz daha artıyor artık ne yapacağım kafası. Ve ben K P S S'yi hayatta düşünen bir insan da değilim. Yani memurluğu seven birisi değilim. Ki adliyede, lisede adliyede son sınıfta staj yapmıştık. Avukatlara olan bir hayranlığım var. Kitapları çok ilgimi çekiyor falan. Bu durumda ben dört yıllığı bitirdim, bir yolla geldim. Ve dedim ki İsmet çalışmalısın, bir yıl kapanmalısın ve hayatında yapmadığın şekilde ders çalışmalısın. Ailem de bana çok teşekkür ediyorum, şu an beni izliyorlar tabii ki de. Bir müsaade etti, tamam dedi bir yıl hazırlan, çünkü ne kadar istediğimi çok iyi biliyorlar. Ve ben akademiye gittim, hazırlandım o bir yıl boyunca ve tabii ki de bu sonucu elde ettim. Sonucu şu an ekrana koyacağım ve e, hukuk fakültesini kazandım. Hedef olayı da, hatta akademiye kayda gittiğimizde hoca hedefin ne diye sordu bana, rehberlikçiydi hem de aynı zamanda. E, dedim ki aslında Akdeniz hukuk bile bana yeter, yani Erzurum bile yeter. Hani şu kafa vardır ya, hangi hukuk fakültesi olursa olsun giderim. Yeter ki hukuk fakültesi olsun gibi bir algı vardır. Bende de vardı ama hani diyordum bir yılımı vereceğim Akdeniz olsun. Ama dedim ki İstanbul, yani İstanbul'u çok seviyorum. Daha öncesinde gitmiştim ve İstanbul Üniversitesi'nde çok çok istiyordum. Ama e, Yani benim özellikle lisede hayal bile edemeyeceğim bir bölüm. Dedim ki İstanbul Üniversitesi'ni istiyorum, yani onun için çalışacağım ve o akademiden daha önce İstanbul Üniversitesi'ni kazanan birisi varmış. Dedim ki ben neden yapamayayım, yani neyim eksik? Bir yılımı buna vereceğim. Yani tam mesela bazı konularım yoktu ama dedim ki yaparım, hallederim. Yani hedefinizi kesinlikle yüksek tutun. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi olarak ben hedefimi belirlemiştim. Bu şekilde oldu. Ee, hedef belirleme, sınava karar verme, düşünme. Onun haricinde e, uyanma saati ve günlük ders çalışma saati en çok merak edilen konulardan birisi. Benim arkadaşlar uyanma saatim her gün fix beş buçuktu. on beş Eylül gibi, yani tam bu zamanlar ki bu videoyu bu zamanlarda çekme amacım bu. Artık çalışmaya başlamış olmanız gerekiyor. altı çeyrek en geç ama olabildiğince taviz vermiyordum. Bende şöyle bir algı vardır. Belli bir seri yakaladıktan sonra o seri boyunca motivasyonunuz kaçar. Ben tutup bir gün onda bir gün yedide kalksam böyle bir insan değilim asla. bire kadar çalıştığım günler oluyordu akşam. Sorular yetişmiyordu, o günün tekrarı, konu vesaire derken ama yine beş kırk beşten taviz vermiyordum. Çünkü bazı şeyleri sıkmanız gerekiyor ki sonrasında rahat edebilirsiniz. Yani siz o on ay on bir ayı sıkmalısınız ki ömrünüzün geri kalanı kaç yaşına kadar yaşayacaksınız bilmiyorum ki o süreçte ben bayağı düşündüm. Umarım bu kadar çabalıyorum. Erken ölmem yani. Ama en azından hayalim, yani hayatımda bir amacımı başardım. Yani gözüm açık gider miyim bilmiyorum ama mutluyum en azından. Dönüp bakınca iyi ki yapmışım. Yani o tatmin ve insanların bir şeyler yapabiliyorum duygusunu elde etmesi çok çok önemli. Hayatın her alanına yansır kesinlikle. Günlük çalışma da beş kırk beşte kalkıp hemen başlıyordum. Anlık hemen kalk. Ya ben de Alman disiplini vardı birazcık, öyle diyeyim size. Kalkıyordum ve öğle arası yemek bir saat. Onun haricinde devam. Akşama yani ne gelirse, herhangi bir dizi bağımlılığım yoktu o süreçte, asla, hepsinden uzak kaldım. Bunları birazdan bahsedeceğim, e, sosyal olayları. Böyle yani günlük çalışmam öyle size altı saat yeter falan demiyorum şu an. Bu kişiden kişiye değişir. Eksiğinize göre değişir. Ama ben günün çok büyük kısmını çalışarak e, geçiriyordum maalesef. Akademiye gitme olayına gelirsek, şimdi akademiye gitmeden de yapılabilir mi? Tabii ki de yapılabilir. Ama akademi bence e, yani en azından o sınava gireceğiniz konusunda size bir mesaj atar, bir şey olur, program yayınlanır. E, hoca sorar ne yapıyorsun, nasıl gidiyor, aileniz sorar. Akademiye gitmeniz sizi biraz daha sınava bağlayan bir şey en azından. Ki soru çözme cabası, gittiğiniz akademi kaliteli bir akademi ise çok güzel verim de alırsınız. Tabii bu hocalara göre de değişir. Bazı hocalar var tutmaz, sizi sarmaz. Ama e, ben memnundum akademiden e, ve gitmenizi tavsiye ediyorum. Ama gitmeden, yani durumu olmayanlar gitmeden olur mu diye düşünüyorsa da kesinlikle olur. Tek şey şu, akademi yoksa kopmanız biraz daha kolay olabilir. Yani hayatınızda bir yoğunluk daha eksik. Bu sınavla alakalı çok büyük bir yoğunluk ve e, evet, alkış yapıyorum ara ara kendi kendime ve kendi motivasyonum ve akademi olduğunda biraz daha sınav bilincinde olursunuz demek istiyorum.
Onun haricinde gitmeden de olur ama bence gidersiniz. Yani öyle bir imkanınız varsa bence gidilmeli. Hedef koyma, yani hedef koyma derken e, bu konuyu şöyle açıklayacağım. Bilgisayarınızın masa üstüne, telefonunuzun ekranına, kilit ekranına, her neyse veya nereye görüyorsanız, siz nasıl motive olacaksanız, şu an bunu açamam çok fazla. Oraya hedefinizi yazmanız lazım ki ben en çok gördüğüm yere İstanbul, yani hedef İstanbul Üniversitesi diye yazmıştım. Ben bu yazıyı her gün görüyordum ve en sonunda tik attım. Bu o kadar tatmin edici bir durum ki bu ya sırf o hissi yaşamak için bile çalışırsınız, yaparsınız arkadaşlar gerçekten. Buna çok önem verin. O hedefi koyma, belirleme ve göreceğiniz bir yerde dosyanız olur, yani neresi olursa, telefonunuzun arkası olur. Bu size kalmış bir şey. Ama bunu kesinlikle yapın. Hedefinizi bir yere yazın. Sosyal yaşam konusu şöyle. Ben dediğim gibi Alman disiplininde çalışan ve seriyi bozmamak üzere yemin etmiş gibi e, bir süreçteydim. Tek tavizlerim Aralık, Ocak gibi bir İstanbul'a gittim. beş altı gün öyle bir ara verdim. Onun haricinde de birkaç defa e, bir konsere gittim. Hatta bir defa gittim konsere. Bazı şeyleri kaybettim ama şu an telafi de ediyorum ki ettim bile zaten. Gerçekten çok bir şey de kaybetmeyeceksiniz. Bir, birazcık bir şeylerden fedakarlık yapmanız lazım. En yakın arkadaşlarınızla tabii ki de görüşün. Bu yemek aranızda olabilir. Bir akşam böyle bir iki saatine çıkmak gibi olabilir ama tüm gün çıkayım, takılayım. Yani bunu siz her hafta iki üç gün yapıyorsanız bu birazcık sizi zorlar. Yani çünkü istediğiniz e, başarı, hukuk fakültesi istiyorsunuz. Birazcık fedakarlık gerekiyor. Bazı şeylerden kısmanız gerekecek birazcık ki sonra emin olun onu çok iyi telafi edeceksiniz ve çevrenizdeki insanlar da sizi çok çok iyi anlayacaklar. E, ve bu süreçte olumsuzluklardan da uzaklaşmanız lazım. Bu bir grup olabilir. Özellikle Facebook grupları kesinlikle çıkın. Çıkın yani hani akademiye gitmeyen insanlar bazı haberlerden e, haberdar olmak için belki takip eder. Bu insanlar için önerebileceğim gerçekten her şeyi okumayın, her şeye inanmayın. O kadar saçma şeyler var ki yani benim rehberlikçim demişti ki çık İsmet, yani senin orayla işin yok. Bu konuya bayağı bir atarlıyım ben. <laughs> Ve e, kişi olur, grup olur, bir obje olur gerekirse sizi olumsuz etkileyen ne varsa uzaklaşın. Olabildiğince sizin motivasyonunuzun yüksek olması lazım. Daha da sizi destekleyen e, optimist insanlar olması lazım etrafınızda. Program ve turlama konularından bahsetmek istiyorum. Ben turlama tekniği yaptım. E, bunu rehberlikçimle belirledik. Yaptığım küçük çizelgeleri ekrana koyacağım yanlara. Buna başlamadan önce kaynak konusunda da şimdi Şimdi kitap ve deneme falan diyeceğim ama ya çünkü çok da oyalamak istemiyorum gerçekten ama kaynak konusu olarak eğer talep ederseniz, yorumlarda bunu belirtirseniz bana ayrı bir video çekmek istiyorum kaynaklar için ayrı. Çünkü ben şu an serüveni anlatıyorum ve o süreci anlatmaya çalışıyorum size ve motivasyon vermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Eğer kaynak isterseniz elimden geldiği kadar kaynakları da size anlatırım video halinde. Yorum yapmanız yeterli benim için. üç kolay, üç orta, üç zor kitap belirledim öncelikle matematikte.
Yani matematikte yaptım turlamayı. Daha çok çünkü matematik ağırlıklı çalıştım tabii ki de. Ve benim her hafta konu çalışma haftamdı ve akademide konular başlamadan ben başlamıştım. Önde gitmek istiyordum ki o bana tekrar olsun niyetinde. Her hafta pazartesi benim konu çalışma günümdü. üç farklı kanaldan, YouTube'dan o konuyu dinliyordum. Ve hemen üç kolay kitabı hatta o gün bitiriyordum. üç orta, üç zorda haftanın geri kalan günlerinde o konular onlardan bitiyordu. Onun haricinde akademinin kitapları ve o hafta elimde döndüreceğim kitap da elimde dönüyordu. Dediğim gibi eğer talep ederseniz bunu size daha ayrıntılı şekilde anlatırım. Turlama tekniği uyguladım ve kalan haftaları, yani sınava kadar tüm haftaları yazdım bir kağıda ve üzerini çiziyordum her hafta bitince. Bu çok önemli. Özellikle programı şekillendirmeniz, artık sınava ne kadar kaldığını görmeniz denemeler açısından çok çok önemli. Ne kadar kaldığını görme açısından bu da çok önemli. Bunu da koyacağım ekrana. Ve matematikte konuları yazdım. Kaynakları da yazdım. Şöyle bir tablo oluşturdum. Onu da koyacağım. Orada da her artıyı koymak size mutluluk veriyor. Kesinlikle bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunları da görebileceğiniz bir yer olur, dosyanız olur. Burada koyup bulundurun. Yani sınava hazırlanırken ki bu süreçte sizin yardımcınız olacak bu programlarınız. Deneme olayı da, deneme kesinlikle son bir buçuk ay yoğunlaştırılması gereken bir şey ki o da konularınız tamamen bittiyse. Onun haricinde akademi e, ayda bir deneme yapıyordu. Sonra üç hafta bire düştü, sıklaşmaya başladı. Son iki hafta tamamen çıkmış çözdüm ben. ALES ve D G S üzerine. ALES kaynaklarından da çözdüm. Onun haricinde kaliteli denemeleri kesinlikle hemen çarçur etmeyin arkadaşlar. Sonlara doğru ayırın çünkü sınava doğru artık sınava en yakın ve kaliteli soruları içeren denemeleri çözmek isteyeceksiniz. Ki D G S havuzunda deneme çok çok fazla gelişmiş değil maalesef. Yine var. Hatırı sayılır bir sürü deneme var. Ama hemen bitirmeyin. Bu konuya hassasiyet gösterin. Rehberlikiniz varsa danışın. Denemeyi de şekillendirin çünkü deneme sizi sınava hazırlayan en büyük şeylerden birisi. Sayısal sözel mantıkta şimdi ben e, o programda göreceksiniz zaten paylaştım. Matematik, Türkçe ve geometriye çalıştım. Sayısal sözel mantık da bunların içindeydi ama sayısal sözel mantık, özellikle sözel mantık, sayısal mantık yine yeni nesil soruların içinde olan bir şey ama sözel mantık çok farklı bir şey. İlk defa çözenler olacak aranızda muhtemelen hazırlanırken bu ne ya dediğimiz ki ve e, bazı sorular vardır. Einstein'ın çözemediği soru falan, toplumumuzda meşhurdur bunlar. Şunun şu evi var, bu balık yemeyi sever, işte bu mavi giymiştir. Böyle birbirlerinden küçük ayrıntılar verip sonra bu kimdir, bu kimdir hakkında yani bir metinden dört soru çıkan şekilde iki soru geliyor D G S'de. Toplam yedi sekiz soruya tekabül ediyor bu da. Ee, çok değişik bir alan ve bunda da kaynak önerim videosunda bunu da yapabilirim size. Takip ettiğim bir kaynak vardı ve o yeterliydi. Onun haricinde tamamen soru çözmeye bağlı konuda gelişmeniz. Ve bu bisiklet sürmek gibi bir şey. Bu tabir çok kullanılıyor. Bir defa öğrenince çözmeyi artık e, kolay kolay zorlanmayacağınız bir durum. Sayısal sözel mantıktan asla korkmayın. Yapamayacağınız bir durum değil arkadaşlar kesinlikle. Birazcık da değişkenlikten bahsedeyim. Şimdi ben böyle dedim, programı böyle yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Tabii ki de bunlar değişkenlik. Şu an ben tecrübemi aktarıyorum. Size elimden geldiği kadar o süreci anlatmaya çalışıyorum. Ama e, yani salaş çalışan insan olur, program yapmayan insan olur.
Bunlar da başarıyı yakalayamıyor mu? Tabii ki de yakalayabiliyor. Dediğim gibi değişkenlik çok önemli. Çünkü ben Ekşi Sözlüğe girdiğimde bayağı üzülmüştüm. D G S hakkında yapılan yorumlar imkansız, olamaz falan. Siz kendi tecrübenizi aktarırsınız. Onun haricinde insanlar bir hedef belirler, şey yapar. Yani bu saptırmaktan başka bir şey değil. Ekşi Sözlük, yani oradaki yazarlara kızgınım birazcık bu konu hakkında. Ya da YouTube'da da görüyorum geçen matematik öğretmenleri işte D G S hukuku denemeyin bile bizim amacımız bu gibi videolar falan çekiyor. Çok yanlış arkadaşlar. Yani gerçekten belli bir derece yapmış olmama rağmen daha ben Ocak ayında problemler, problemler başlamadan oran orantı konusunu tam oturtmuş bir insan değildim. Kesinlikle. Yani doğru orantı ters orantının tam keskin ayrıntısını bile size şu an komik gelebilir, inanmayabilirsiniz. Tam olarak bilmiyordum ama o program, o sıkmayla üstesinden gelebiliyorsunuz. Çok da kulak asmamak lazım. O Facebook grupları vesaire hakkında da aslında demek istediğim bu benim birazcık da. Ve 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 en önemli şeyler istikrar, düzen, sabır ve fedakarlık. Şu dört kelime bu süreçte sizin en önemli şeylerinizden birisi. En azından benim öyleydi. Olabildiğince istikrarlı, düzenli, programlı, fedakarlık yaparak ve sabırla, ki matematik çoğu kitapta da yazar, sabır işidir. Özellikle mecbursanız çalışmaya kesinlikle kesinlikle sabır işidir. Ama çözmeye çalıştıkça da keyif alacaksınız. Çok çok eminim buna. Ben de öyleydim. Çünkü hayatınızda bir şey var sizinle ilkokuldan beri gelen. Yapamıyorsunuz ve o hep bir aklınızda duruyor. Matematik kelimesinden bile korkan çok insan var. Ama e, bunu çözmeye başladıkça, yapılabildiğini gördükçe motivasyonunuz artacak ve mutlu da olacaksınız. Kendi tatminliğinizi de sağlayacaksınız. Buna çok çok eminim. Demeye çalıştığım asla yapılmayacak bir sınav değil. O B P konusuna da gelirsek, benim O B P'm iki nokta sıfır beşti arkadaşlar. Yani tam ucundan mezun oldum ben. Çünkü dört yıllık bir üniversitenin yanında okuduğum için evden uzağım. Uçak biletim var diye ilk dönemin finallerine girmemiştim. O derece bir vurdum duymazlık. Siz düşünün artık. O B P'm iki nokta sıfır beşti. Yani birinci olmak istemiyorsanız ya da ilk elliye gireyim böyle bir deli derece hedefiniz yoksa, yani bir Ankara hukuk, İstanbul hukuk da bana yeter diyorsanız O B P'ye çok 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 takılmayın. Tabii ki de e, sınavda daha rahat olmanızı sağlayan bir konu. Ama e, yani benim O B P'm iki, benden olmaz gibi bir şeye kapılmayın kesinlikle. Demeye çalıştığım e, O B P'nizin dört olması da gerekmiyor yani. Tamam dört olsa daha rahat ama O B P'si dört olup matematikten yirmi net yapan insanlar da var. Kıyaslayın, kendinizi motive etme yöntemleri bulun çünkü kendinizi en iyi siz tanırsınız. Bundan kilo verme videomda da çok bahsettim. Belki takip edenler de bilir. Kartta bırakacağım. O videoyu da izlemek isterseniz. O da çok istikrar, sabır gereken bir şeydi. Benim hayatımda böyle, ben böyle hedefler koymayı çok seven bir insanım sanırım. Hep istikrar, düzen, fedakarlık, sabır.
O da tamamen aynıydı. O geldi aklıma. Hakkını kesinlikle alıyorsunuz eğer çalışırsınız, hakkıyla çalışırsınız. Benim şöyle bir olay geldi başıma, bunu anlatmak istiyorum. Sınavı son bir dakika kala. Şimdi matematikte benim hedefim elli işaretlemekti. Ve bir soru var. Son e, bir dakika yeterli sayıyı işaretledim, saydım falan, her şey yolunda. Dedim ki bir soru daha yapmalısın İsmet. Bakıyorum, tarıyorum falan filan. Zaman da yetmişti bu arada sınavda. Çünkü Türkçeden bir saate çıkabildim. Hedefim oydu. Bir saate Türkçeden çıkarsam tamam diyordum. Matematikte rahat olurum ki öyle oldu. Ayrıca e, sınav benim en iyi geçen denememdi. O kadar deneme çözdüm ama sınav benim en iyi, ferah e, geçen denemelerimden biriydi. Size de bunu söylemek istiyorum. Bir sürü deneme çözeceksiniz ama sınav sizin en iyi denemeniz olabilir. Sizin denemelerden tek yapmanız gereken çıkarımlarınızı yapmak ve sonuçlarına kesinlikle bakmak. O tek soruyu bile kaçırmayacaksınız. Ya, çözdüğünüz denemelerin tek tek sorularına bakmanız gerekiyor, cevaplarına. Çünkü deneme çözmenin mantığı budur. Ben bu hatayı lisede yaptım. Deneme çözüp cevaplarına bakmamak gibi bir saçmalık söz konusuydu. Ama bunu D G S'de yapmadım tabii. Hatalarınızdan ders çıkarmak çok çok önemli. Her neyse A artı B'nin on olduğunu bulmuşum. Soruda bırakmışım. Dedim ki değer ver ya, ne olacak zaten bir şey. Arkadaşlar dört ve altı verdim değer olarak ve tüm denklemi sağladı. O bir dakikada o yaptığım, değer vererek yaptığım soruyla şu an İstanbul Hukuk'tayım. Eğer onu yapamasaydım Marmara Hukuk'taydım. Tabii ki de e, yine mutlu olurdum ama bir burukluk olurdu hedefim İstanbul Hukuk olduğu için. Yani demek istediğim, eğer çalışırsanız hakkıyla bir yolla karşılığını alıyorsunuz ve ben gülümsedim sınavda o an. Çok e, beni etkileyen bir anlardan birisi bu, sizinle de paylaşmak istedim. Dediğim gibi kaynak önermemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Elimden gelen şeyleri yaparım ki birkaç video daha fikrim var. D G S adına bir playlist oluşturmak istiyorum. Çünkü ben e, zamanında aradığımda bulamamıştım. D G S hukuk nasıl kazanılır anlatan, yani dilim döndüğü kadar size anlatmaya çalışacağım. Kaynak isterseniz önermeye çalışacağım. Bu süreci, bu olayı size anlatmaya çalışacağım. Hem de deneyimlerimden bahsedeceğim. Demek istediğim, yapılmayacak bir sınav değil arkadaşlar. Eğer hayalinizde bu varsa kesinlikle peşinden koşun, yapın. Yani sonraki duygusal tatmininiz çok çok fazla olacak ve dönüp bakınca gülümseyeceksiniz sadece. Değdi diyeceksiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, anlatsam dediğim gibi anlatırım ama olabildiğince kısa kesmeye çalıştım sizi sıkmamak için ki şu an bir yirmi dakika falan olacak sanırım yine. Yani editte onu azaltmaya çalışacağım. Kazanmış birinden görmek, dinlemek biraz daha farklı oluyor gerçekten. Hayal ediyorsunuz, planlıyorsunuz ama bu farklı bir deneyim. Umarım sizi çok sıkmamışımdır. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Merak edenler olursa zaten ben video çekmeye başladım. Önce de videolarım vardı ki kanalıma bakarsanız görürsünüz. D G S'de benim ayrı bir playlistim olacak. Yani süreklilik kazandırmaya çalışacağım. Hatta sınava doğru da bir video çekerim. Tekrar motivasyon videosu vesaire. Bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya başlayan arkadaşlara da kolay gelsin. Umarım hedeflerinize ulaşırsınız. Hayalleriniz sizinle olsun. Dikkat edin. Bay bay.